Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dünkü kabine toplantısı sonrası önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, şehirlerde mevcut uygulamaya devam edilecek dedi. Ayrıca 3.7 milyon çalışanımıza 30 milyar TL'lik kısa çalışma ödeneği verdik. Bu uygulamayı da Mart sonunda bitiriyoruz diye konuştu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada Covid-19 virüsünün ülkemize de sirayet etmesinin üzerinden tam bir yıl geçti. Bu dönemde büyük bir fedakarlık sergileyerek virüse karşı en ön cephede yer alan tüm sağlık çalışanlarımıza ülkem adına şükranlarımı sunuyorum. Son bir asrın en büyük sağlık felaketi olan salgına karşı devletimizin tüm imkanlarını seferber ettik. Bilim kurulumuzun değerlendirmeleri ışığında aldığımız kararları en hızlı ve en etkin şekilde hayata geçirdik. Salgın döneminde her alanda attığımız ilave adımlarla ülkemizin altyapısını daha da güçlendirdik dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, koronavirüs aşı çalışmalarında dünyada aşı uygulamasını başlatan ilk ülkeler arasındayız. Yapılan aşı sayısı 11 milyon 500 bine ulaştı ifadelerini kullandı. Ayrıca Erdoğan, 3.7 milyon çalışanımıza 30 milyar TL'lik kısa çalışma ödeneği verdik. Uygulamayı Mart sonunda bitiriyoruz. Bugüne kadar salgın denetlemelerinde 32 milyon TL'ye yakın idari para cezası uygulandı. Aşılama yaygınlaştıkça salgınla mücadelenin daha etkin hale geldiğini görüyoruz. Bugünkü toplantımızda şehirlerimizdeki mevcut uygulamayı bir süre daha sürdürme ve gelişmeleri takip etme kararı aldık diye konuştu.
Koronavirüs risk haritasında bir önceki vaka yüzdesiyle yüksek riskli iller arasında yer alan Düzce'de vaka yüzdesi 81.63 olarak açıklandı. Buna göre ilimizde son açıklanan verilere göre vaka sayılarında %26'lık bir artış gözlendi.
Bir yandan uygulanan kısıtlamalar, bir yandan da başlatılan aşı çalışmaları ile koronavirüsle mücadele sürerken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illerin koronavirüs vaka sayılarını açıkladı. 6-12 Mart arası bir haftalık vaka sayılarını açıklayan Bakan Koca, vaka sayılarındaki artışa dikkat çekerek vatandaşları uyardı. Açıklanan verilere göre yaklaşık 395.679 bin civarı nüfusu bulunan Düzce'de bir hafta içerisinde her 100 bin kişiden 81.63'ü koronavirüse yakalandı. Buna göre Düzce'de vaka sayısı bir önceki haftaya göre %26'lık bir artış gösterdi.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü geçtiğimiz günlerde kendisine ait sosyal medya hesabı üzerinden koronavirüs önlemleriyle ilgili olarak yaptığı anketin sonuçlarını yayımladı.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü geçtiğimiz günlerde resmi sosyal medya hesabı üzerinden bir anket düzenledi. Ankette vatandaşlara koronavirüse karşı tüm önlemleri alıyor musunuz diye sordu. Ankete verilen cevaplarda %74.5 evet, %25.5 oranında hayır oyu çıkarken bu sonuçları paylaşan Özlü yaptığı açıklamada değerli vatandaşlarımız ve Düzceli hemşehrilerim, sizler maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyarak bireysel tedbirlerinizi alırken biz de yol arkadaşlarımızla birlikte belediye olarak koronavirüsle mücadele etmeye devam ettik ifadelerini kullandı. Belediye Başkanı Özlü ayrıca il genelinde tüm pazar yerlerinin girişine el dezenfektan aparatı yerleştirdik. Belmek koordinatörlüğünde maske dikim atölyesi kurduk. Talep eden vatandaşlara, kurum ve kuruluşlara maskelerin dağıtımını sağladık. Salgınla sosyal mücadele başlığı altında sosyal medya hesaplarımız üzerinden vatandaşlara bilgilendirme yaptık, motivasyon sağladık. Koronavirüsle mücadele kapsamında iş yerlerini kapatmak zorunda kalan esnafa 45 milyon TL ödeme desteği sağladık dedi.
Sevgili izleyenler, Dünya Hava Kirliliği raporuna göre geçen yıl Türkiye'de hava kirliliğinin en yoğun olduğu 3. il Düzce oldu. Rapora göre havası en temiz il Yozgat olarak açıklandı.
İsviçre merkezli Hava Kalitesi Teknoloji Şirketi tarafından yayımlanan 2020 Dünya Hava Kirliliği raporuna göre dünyada havası en kirli ülkelerde ilk 3 sırada Bangladeş, Pakistan ve Hindistan yer aldı. Havası en temiz ölçülen ülke ise 106. sıradaki Porto Rico oldu. Raporda Türkiye Meksika'dan sonra 46. sırada yer aldı. Metreküp başına düşen ince parçacıklı madde yoğunluğu ölçümlerine dayanan raporda Türkiye iller bazında da ölçüldü. Türkiye'de hava kirliliğinin en yoğun olduğu iller Çorum, Erzurum, Düzce, Amasya ve Konya oldu. Rapora göre havası en temiz il Yozgat olarak açıklandı. Hava kirliliği ile özellikle kış aylarında listenin ilk sırasına adını yazdıran Düzce'de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından ölçüm cihazları getirilmiş ve kirliliğe neden olan faktörler masaya yatırılmıştı. Kirliliğe sebep olan egzoz kullanımı, kömür kullanımı, filtresiz fabrika bacaları içinse denetimlerin devam ettiği belirtilmişti. Bahar aylarının gelmesiyle birlikte etkisini azaltan hava kirliliği için henüz kalıcı ve etkili bir çözüm bulunamadı.
Ve bültenimizi Akçakoca'dan üzücü bir haberle devam ediyoruz. Akçakoca ilçesinde cinnet geçiren koca önce karısını öldürdü, ardından kendi canına kıydı. Korkunç olay Osmaniye Mahallesi Çuhallı Çarşısı'nda meydana geldi.
Sabah saatlerinde eşiyle tartışan Metin Aygün, eşi Medya Aygün'ün bıçakla boğazını kesti. Tartışmaya tanık olan çocukların gözü önünde cereyan eden feci olay sonunda bıçakla kendi boğazını da kesen Metin Aygün olay yerinde hayatını kaybetti. Görgü tanıklarından alınan bilgiye göre 3 çocuğu olduğu öğrenilen ailenin sık sık tartıştıkları ise gelen bilgiler arasında. Ailenin 3 ay önce Ereğli'den Akçakoca'ya geldiği öğrenildi. Çocuklarının gözü önünde cereyan eden korkunç olayda karı kocanın olay yerinde hayatlarını kaybettikleri öğrenilirken komşularının haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi ve sağlık ekibi sevk edildi. İki kişinin hayatını kaybettiği korkunç olayla ilgili emniyet ekipleri olay mahallinde geniş güvenlik önlemi alırken Cumhuriyet Savcısının yine olay yeri incelemesi devam ediyor. Öldürülen kadının ablası Sema Yıldız ise olayı kardeşinden duyduğunu belirterek sürekli tartışıyorlardı. Kardeşim kaç kere boşanmak için dilekçe verdi. Eşi bir türlü kabul etmedi. Olayı tam olarak biz de bilmiyoruz. Kardeşim 3 gün önce boşanma dilekçesi vermişti. Eşi bunu bir türlü hazmedemiyordu şeklinde konuştu.
Tem Otoyolu Kaynaşlı mevkiinde balataları aşırı ısınan turp yüklü tırın lastikleri yandı. Tır dorsesini kaplayan alevler nedeniyle 1 ton turp zarar gördü.
Olay Tem Otoyolu Kaynaşlı mevkiinde meydana geldi. İstanbul istikametine gitmekte olan Ali İlkan idaresindeki 79 EJ 671 plakalı turp yüklü tırın fren balatalarının aşırı ısınması nedeniyle lastikleri tutuştu.
Aynen. Abi şu Hakan. He abi. Şu lastikten bak gene tutuşmaya başladı.
Alevler kısa sürede tır dorsesini sardı. Yangını gören sürücülerin haber vermesiyle olay yerine giden Düzce İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yangını söndürerek kontrol altına aldı.
Hey, bana bak. Şey kim o yeter? Şunu alttan vur şöyle o çıkar.
Çıkan yangında 1 ton turp zarar görürken yangınla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Sevgili izleyenler, Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü kadrosunu güçlendirmek için gerekli şartları taşıyan 20 itfaiye eri alımı öncesinde 77 adayı mülakata çağırdı. İtfaiye Müdürlüğü zorlu parkurları başarıyla tamamlayıp göreve başlayacak olan 20 yeni itfaiye eri ile gücüne güç katmış olacak.
Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü bünyesine alınacak 20 itfaiye eri için başvuran 77 aday sözlü ve bedensel yeterlilik sınavlarına katıldı. İtfaiye Müdürlüğü istasyonunda gerçekleştirilen mülakatta 77 aday zorlu spor ve sözlü mülakatlarda mücadele verdi. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilecek olan itfaiye eri adaylarının sınavları Covid-19 tedbirleri kapsamında önlemler alınarak yapıldı. İtfaiye Müdürlüğü binasında yapılan sınavlara katılan 73 erkek ve 4 kadın aday önce parkurda uygulama sınavından geçti. Adaylar uygulamalı parkurun ardından oluşturulan heyet önünde mülakata alındı. Düzce Belediyesi İnsan Kaynakları Müdürlüğü tarafından değerlendirilecek sonuçlar önümüzdeki günlerde açıklanacak.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sabahın ilk ışıkları ile birlikte vatandaşların yoğun olarak kullandığı otobüs duraklarını köpüklü su ile yıkayıp dezenfekte çalışması gerçekleştirdi. Pandemi sürecinde cadde, sokak ve durakları köpüklü su ile yıkama çalışmalarını sıklaştıran Düzce Belediyesi normalleşme sürecinde de hijyen çalışmalarını ihmal etmiyor. Sabah saatlerindeki sakinliği fırsat bilen ekipler otobüs duraklarını önce köpüklü su ile yıkayıp temizledikten sonra dezenfekte ediyor. Ekipler önceliği vatandaşların daha yoğun kullandıkları şehir merkezindeki duraklara veriyor. Her gün binlerce Düzceli'nin kullandığı otobüs duraklarının temizliğini yapan ekipler bir yandan da cadde ve sokakları da köpüklü su ile yıkayarak şehrin temizliğini sağlıyor. Aynı zamanda ekipler çöp konteynerleri için de özel solüsyon kullanarak temizlik ve dezenfekte işlemini uyguluyor.
Ve sırada Düzce için dikkat çeken bir uyarı var. Meteoroloji yetkilileri Düzce'de hava sıcaklıklarının düşeceği ve hafta sonuna kadar soğuk havanın etkili olacağını bildirdi. Ayrıca ilimizde yağışla birlikte oluşabilecek sel ve taşkınlar için de uyarı yapıldı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü sıcaklıkların mevsim normallerinin 5-8 derece aşağısına düşeceğini ve tüm Türkiye'nin soğuk havanın etkisi altına gireceğini açıkladı. Hafta boyunca etkisini sürdürecek olan yağış ülkenin doğusunda kar, batı ve kuzeyinde ise yağmur olarak etkisini sürdürecek. Meteoroloji Düzce'de sağanak yağışın getirebileceği sel ve taşkınlar için uyardı. Göl ve dere kenarlarından uzak durulması gerektiğini belirtti.
İlimiz ve ülkemiz bilardo sporcusu Savaş Bulut'u 25 Şubat 5 Mart tarihleri arasında Kore'nin Seul şehrinde düzenlenen 3 bant bilardo final etabında tarih yazdı.
Profesyonel Bilardo Birliği 2019 yılında Kore'de organizasyonlarına başladı ve son 2 yılda 3 bant bilardo sporunda oldukça başarılı organizasyonlara imza attı. 2020-2021 yılının final turnuvası 25 Şubat 6 Mart tarihlerinde erkeklerde 32 ve bayanlarda 16 sporcunun katılımı ile gerçekleşti. Turnuvada ülkemizi temsil eden sporcumuz Savaş Bulut ilk tur ilk maçında Koreli sporcu karşısında büyük bir başarı gösterdi. 2021-2022 sezonu ise Haziran'da başlayacak. Savaş Bulut yine bu organizasyonda boy gösterecek. Bulut, güzel bir sezon geçirdiğimi düşünüyorum. Bayrağımızı yaklaşık 800 şehidimizin yattığı bu topraklarda temsil etmek ayrı bir gurur. Umarım gelecek sezon daha iyi olur. Canım ülkeme ve güzel şehrimiz Düzce'ye Kore'den sevgiler dedi.
Ve 3. Lig 4. grupta mücadele eden temsilcimiz Düzcespor yarın ligin 26. haftasında deplasmanda Alanya temsilcisi Kestelspor'a konuk olacak. Bu mücadelenin hazırlıklarını Şıralık Spor Kompleksinde yoğun antrenman programıyla tamamlayan temsilcimiz galibiyete odaklandı.
Geçen hafta evinde oynadığı Bursa Yıldırım Spor mücadelesinden 4-2'lik net bir skorla ayrılan Düzcespor zirve yarışında çok kritik bir 3 puan kazandı. Sezon başında hedefini şampiyonluk olarak belirleyen ve bu hedef doğrultusunda ilerleyen Kırmızı Lacivertler her maça final değeri veriyor. Sezon arasında yapılan transferlerle kadrosunu güçlendiren Düzcespor'da sakat oyuncuların da sahalara geri dönmesi futbolculara moral oldu. Ligin bitmesine 10 hafta kala 3. Lig 4. grupta zirve yarışı da sürüyor. 68 Aksaray Spor 45 puanla 1. sırada yer alırken temsilcimiz Düzcespor ise 44 puanla 2. sırada yer alıyor. Playoff hattında bulunan takımların puanlarının birbirine çok yakın olması her hafta sıralamayı değiştiriyor. Bu zorlu grupta 2. lige yükselmek için mücadele veren Düzcespor ise her maça final gözüyle bakıyor. Geçtiğimiz hafta evinde zirvenin iddialı takımlarından Bursa Yıldırım Spor'u ağırlayan ve bu mücadeleden rahat bir galibiyetle ayrılan Kırmızı Lacivertler rakiplerine gözdağı verdi. Düzcespor'un Alanya Kestelspor'a konuk olduğu karşılaşma yarın saat 14'te başlayacak.
Evet, yarınki bu zorlu karşılaşma öncesi Düzcespor'a bir kez daha başarılar dileyelim. Umarız güzel haberler gelecek. Ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oxijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.